Geçmiş dediğin şey bir konseptten ibarettir. Geçmiş dediğin şey kişilerle, durumlarla, bir takım olaylarla yaşadığın ve bugün hala zihninde taşımaya devam ettiğin yüklerden ibarettir. Ve geçmişi hayatında bugün taşımanın sebebi, geçmişteki insanları, olayları, durumları bugüne taşımanın sebebi onlardan gerekli dersi almamış olmandır. Yani aslında ders dediğimiz şey gerekli mesajı almamış olman. Oradaki mesajı okumuş olsaydın, görmüş olsaydın bugün kafanın içinde onu çevirmeye devam etmezdin. Yeni olanın gelmesine güvensizlik de var geçmişe tutunmanın arkasında. Çünkü yeni olan daha iyi gelmez. Dur yedeğimde dursun. Burası cehennemim de olsa güvenli alan dediğin bir kod vardır. Ve bu kodu bilincinin içinde taşırsın. Bu kod bilincinin içerisinde bir leke haline gelir. Seni hapseden bir kod haline gelir. Dolayısıyla geçmişi sen kafanda çevirip dururken, şimdiki anın dışında bir şekilde yaşarken aslında hayatı kaçırıyor olursun. Dolayısıyla ayrıldığın bir sevgili ya da eski eşin, artık senin için hizmetini doldurmuş herhangi bir arkadaş, ailende artık sana iyi gelmediğini düşündüklerin, ayıp olur diye herhangi bir şekilde hayır diyemediğin durumlar her biri aslında seni senden uzaklaştırır. Ve bunların her biri bilincin içinde blokaj yaratır. Dolayısıyla bilincin seni duygusal olarak iyileştirmek için gerekli potansiyeli tekrar kazanamaz. Çünkü bilinç aslında hem fiziksel bedeni hem duygusal olarak, ruhsal olarak bizi iyileştirecek, kendiliğinden bir iyileştirme mekanizmasına sahiptir. Ama sen bundan kaçtıkça, onun yerine geçmişe tutundukça, sana artık hizmet etmeyen şeyleri sadece güvenli alan gibi geldiği için, iyi gelmediğini kabullenemediğin için, kendinle yüzleşemediğin için ve en önemlisi oradaki mektubu açıp okuyamadığın için tutunmaya devam ettikçe geçmiş de senin paçalarından tutup aşağı çeker. En güzeli bunların her birinden özgürleş, bağlarını tam kes ve bilince gel. Zihinden kurtul. Çünkü bunları içeride tutup çevirip çevirip sana çeşitli bahanelerle öne süren zihindir. Bilinç sonsuz ve huzur içindedir.